Sınav günü ilk önce arabanın lastikler kontrol ediliyor. Hepsine tekmemizi atıyoruz bu şekilde. Dört tekerin hepsine tekme atılıyor. Daha sonra ön kaputumuzu açacağız. Geldik. Kaputumuzu bu köşeden açtık. Kapımızı kapattık. Buradan elimizi soktuk. Sol tarafa doğru bir tırnak var. Kaldırdık bunu. Şu sarı tırnağı deliğin içine takıyoruz. Hemen takalım. Burada neler soruyorlar bakalım böyle. Şu ön bölüm radyatör. Radyatör kapağı. Bu bölümde radyatör suyu ya da motor soğutma suyu deniyor. Silecek suyu. Motor yağı. Bu bölümde motor var. Yağ çubuğu burada. Hava filtresi, akü, fren hidrolik yağı. Burada da sigortalar var. Bunlar bu şekilde. Bunu aldık. Sonra şu sarı tırnağı yerine takıp kapatacağız. Bagaja geçelim. Bagajda bir sürü şeyler var. Bakalım, yedek lastik arabanın bagajının altında istepne. Kriko, bijon anahtarı, yangın söndürme, ilk yardım çantası ve reflektör var. Bir de takoz olacaktı. Bakalım takozumuz da burada. Bunu da baktık, kapattık. Arabamızın içinde neler var? Göstergelerden bakarsak sağ taraftaki kilometre saati, sol taraftaki devir, buradaki hararet, yan tarafındaki de yakıt. Daha sonra kontağımızı açtık bir gıdım. Buradan silecekleri kontrol edelim. Yukarı doğru kaldırdıkça bu kolu ön taraftaki silecekler çalışıyor. Böyle hızlandıkça daha çok yükselir. Kendine doğru böyle fıs fıs yaparsan su atar. Kulağı da çevirirsen arka silecek çalışıyor. Farlara gelirsek farlar birinci kademeyi çevirdik park. Bir daha çevirdik kısa, ileri doğru iktirdik uzun. Kendine doğru çevirdin kısa, park kapalı. Bir daha yapalım. Park kısa, uzun, kısa, park kapalı. Bu da selektör oluyor. Ön bölümde dörtlüsü. Kalorifer düğmeleri, sıcağı, soğuğu, hızı, yönü. A C klima oluyor. İç havalandırma, arka cam ısıtıcı. Kaç vites diye sorarlarsa altı ileri bir geri. İki tane fren var. El freni, bir de ayağımızla bastığımız fren. Aynaları topuzlardan ayarlıyoruz. İç aydınlatma tavanda. Daha sonra emniyet kemeri takılıp sol sinyalimizi veriyoruz, çıkıyoruz.